Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinin yirmi sekizinci bölümü yayınlandı arkadaşlar. Artık yirmi dokuzuncu bölümün kamera arkası fotolarını sizler için bir araya getirdim. Arkadaşlar işte size yirmi dokuzuncu bölümden olan kamera arkası çok eğlenceli ve samimi görüntüler. Gerçekten de bu fotoları ben çok beğendim. Peki ya siz arkadaşlar nasıl buldunuz bu fotoları? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sefirin Kızı dizisinin başrollerini Engin Akyürek ve Neslihan Atagül paylaşıyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.